Üçüncü göz çakrası olumlamaları. Ben bilge, sezgisel ve içsel rehberliğime bağlıyım. Sezgilerime güveniyorum. Yaşam deneyimlerimden en iyi ve en yüce şekilde öğrenmeyi biliyorum. Yaradan'ın bilgeliğine bağlıyım. İlahi hayat amacımı görmeyi seçiyorum. İlahi hayat amacıma göre hareket etmeyi biliyorum. Hayatım zahmetsizce amacıma doğru ilerliyor. Hayal gücüm canlı ve güçlü. Ben ruhumu beslemeyi biliyorum. Ruhumun ihtiyaçlarıyla uyum içindeyim. Yüksek benliğimle uyum içinde yaşamayı biliyorum. En yüksek iyiliğimin ortaya çıkmasına güveniyorum. Ben içsel bilgeliğime dokunmayı biliyorum. İçsel bilgelik beni en yüksek iyiliğime götürür. Hayatla ilgili büyük resmi görmeyi ve anlamayı seçiyorum. Şimdiki zamanda yaşamayı biliyorum. Gerçekliğimi görüyorum ve onun sorumluluğunu alıyorum. Kendimi içsel rehberliğime ve bilgeliğime açıyorum. Evrensel bilgelikle uyum içindeyim. Sezgilerimi kolaylıkla takip edebiliyorum.
Ben herkesteki ışığı görmeyi biliyorum. Anlayışlı ve sezgiselim. Sezgilerimi onurlandırmayı biliyorum. Ruhsal yolumu kabul ediyorum. Ruh, zihin, beden dengesinde günlük hayatımı yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Farkındalığım en iyi, en güçlü şekilde günden güne artıyor. Yüksek benliğimle uyumlu yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Yaradan'ın sezgilere açık olma tanımını biliyorum. Güçlü bir sezgiye sahibim. Yaratıcı bir hayal gücüm var. Tüm bakış açılarını görmeyi biliyorum. Tüm olayları ve tüm insanları Yaradan'ın bakış açısıyla görmeyi biliyorum. Hayatımın her alanında içsel rehberliğime güveniyorum. Her gün sezgilerimi dinliyorum. Kendi sezgisel yeteneklerime açık olmayı seçiyorum. Sezgisel yeteneklerimi en yüksek iyilik için kullanmayı biliyorum. Kendi yoluma ve amacıma bağlı olmayı seçiyorum. Sınırsız olanaklara sahip olduğumu biliyorum. Ruhumu beslemeyi biliyorum. Geçmişi affetmeyi biliyorum. Her şeyin yolunda olduğunu görüyorum.
İçsel bilgeliğimin sesini kolayca duyuyorum. İhtiyacım olan tüm cevaplar içimde. Aldığım rehberliğe güvenmeyi seçiyorum. Sezgisel yeteneklerimi kullanıyorum. Üçüncü gözümün rehberliğini dinlemek güvenli. Her günümü hayatımın amacına göre yaşamayı seçiyorum. Her durumdaki bilgelik ve rehberliği görmeyi biliyorum. Sevinç ve mutluluk kapasitemde sınırsız olduğumu biliyorum. Kendimi yeni insanlara, yerlere ve deneyimlere açmayı biliyorum. Kendi gerçeğimin ışığında yaşamayı biliyorum ve bildiklerimi kabul ediyorum. Yaradan'ın lütfu, ışığı ve sevgisiyle doluyum. En yüksek iyiliğimin ve en büyük neşemin ortaya çıkmasına izin veriyorum. Karşılaştığım her durum, gelişme ve iyileşme için bir fırsattır. Yüksek benliğimin ışığında yaşamayı biliyorum. Her durumun içimdeki bilgelik ve rehberliğini görüyorum. Başkalarındaki en iyiyi görmeyi biliyorum. Kendimdeki en iyiyi görmeyi biliyorum. İçsel bilgeliğime erişirken dünyamda her şeyin yolunda olduğunu biliyorum. İçsel rehberliğimle bağlantı halindeyim.
Yaşam deneyimlerimi anlamayı ve onlardan derslerimi almayı biliyorum. Kendimi seviyorum ve kendimi kabul ediyorum. Benim dünyamda her şey yolunda. Ben evrenin bilgeliğine bağlıyım. İlhama ve mutluluğa açık olmayı biliyorum. Hayatım zahmetsizce ilerliyor ve ben huzur içindeyim. Ben bilge, sezgisel ve içsel rehberliğime bağlıyım. Sezgilerime güveniyorum. Yaşam deneyimlerimden en iyi ve en yüce şekilde öğrenmeyi biliyorum. Yaradan'ın bilgeliğine bağlıyım. İlahi hayat amacımı görmeyi seçiyorum. İlahi hayat amacıma göre hareket etmeyi biliyorum. Hayatım zahmetsizce amacıma doğru ilerliyor. Hayal gücüm canlı ve güçlü. Ben ruhumu beslemeyi biliyorum. Ruhumun ihtiyaçlarıyla uyum içindeyim. Yüksek benliğimle uyum içinde yaşamayı biliyorum. En yüksek iyiliğimin ortaya çıkmasına güveniyorum. Ben içsel bilgeliğime dokunmayı biliyorum. İçsel bilgelik beni en yüksek iyiliğime götürür. Hayatla ilgili büyük resmi görmeyi ve anlamayı seçiyorum. Şimdiki zamanda yaşamayı biliyorum. Gerçekliğimi görüyorum ve onun sorumluluğunu alıyorum. Kendimi içsel rehberliğime ve bilgeliğime açıyorum.
Evrensel bilgelikle uyum içindeyim. Sezgilerimi kolaylıkla takip edebiliyorum. Ben herkesteki ışığı görmeyi biliyorum. Anlayışlı ve sezgiselim. Sezgilerimi onurlandırmayı biliyorum. Ruhsal yolumu kabul ediyorum. Ruh, zihin, beden dengesinde günlük hayatımı yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Farkındalığım en iyi, en güçlü şekilde günden güne artıyor. Yüksek benliğimle uyumlu yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Yaradan'ın sezgilere açık olma tanımını biliyorum. Güçlü bir sezgiye sahibim. Yaratıcı bir hayal gücüm var. Tüm bakış açılarını görmeyi biliyorum. Tüm olayları ve tüm insanları Yaradan'ın bakış açısıyla görmeyi biliyorum. Hayatımın her alanında içsel rehberliğime güveniyorum. Her gün sezgilerimi dinliyorum. Kendi sezgisel yeteneklerime açık olmayı seçiyorum. Sezgisel yeteneklerimi en yüksek iyilik için kullanmayı biliyorum. Kendi yoluma ve amacıma bağlı olmayı seçiyorum. Sınırsız olanaklara sahip olduğumu biliyorum. Ruhumu beslemeyi biliyorum. Geçmişi affetmeyi biliyorum. Her şeyin yolunda olduğunu görüyorum.
İçsel bilgeliğimin sesini kolayca duyuyorum. İhtiyacım olan tüm cevaplar içimde. Aldığım rehberliğe güvenmeyi seçiyorum. Sezgisel yeteneklerimi kullanıyorum. Üçüncü gözümün rehberliğini dinlemek güvenli. Her günümü hayatımın amacına göre yaşamayı seçiyorum. Her durumdaki bilgelik ve rehberliği görmeyi biliyorum. Sevinç ve mutluluk kapasitemde sınırsız olduğumu biliyorum. Kendimi yeni insanlara, yerlere ve deneyimlere açmayı biliyorum. Kendi gerçeğimin ışığında yaşamayı biliyorum ve bildiklerimi kabul ediyorum. Yaradan'ın lütfu, ışığı ve sevgisiyle doluyum. En yüksek iyiliğimin ve en büyük neşemin ortaya çıkmasına izin veriyorum. Karşılaştığım her durum, gelişme ve iyileşme için bir fırsattır. Yüksek benliğimin ışığında yaşamayı biliyorum. Her durumun içimdeki bilgelik ve rehberliğini görüyorum. Başkalarındaki en iyiyi görmeyi biliyorum. Kendimdeki en iyiyi görmeyi biliyorum. İçsel bilgeliğime erişirken dünyamda her şeyin yolunda olduğunu biliyorum. İçsel rehberliğimle bağlantı halindeyim.
Yaşam deneyimlerimi anlamayı ve onlardan derslerimi almayı biliyorum. Kendimi seviyorum ve kendimi kabul ediyorum. Benim dünyamda her şey yolunda. Ben evrenin bilgeliğine bağlıyım. İlhama ve mutluluğa açık olmayı biliyorum. Hayatım zahmetsizce ilerliyor ve ben huzur içindeyim. Ben bilge, sezgisel ve içsel rehberliğime bağlıyım. Sezgilerime güveniyorum. Yaşam deneyimlerimden en iyi ve en yüce şekilde öğrenmeyi biliyorum. Yaradan'ın bilgeliğine bağlıyım. İlahi hayat amacımı görmeyi seçiyorum. İlahi hayat amacıma göre hareket etmeyi biliyorum. Hayatım zahmetsizce amacıma doğru ilerliyor. Hayal gücüm canlı ve güçlü. Ben ruhumu beslemeyi biliyorum. Ruhumun ihtiyaçlarıyla uyum içindeyim. Yüksek benliğimle uyum içinde yaşamayı biliyorum. En yüksek iyiliğimin ortaya çıkmasına güveniyorum. Ben içsel bilgeliğime dokunmayı biliyorum. İçsel bilgelik beni en yüksek iyiliğime götürür. Hayatla ilgili büyük resmi görmeyi ve anlamayı seçiyorum. Şimdiki zamanda yaşamayı biliyorum. Gerçekliğimi görüyorum ve onun sorumluluğunu alıyorum. Kendimi içsel rehberliğime ve bilgeliğime açıyorum.
Evrensel bilgelikle uyum içindeyim. Sezgilerimi kolaylıkla takip edebiliyorum. Ben herkesteki ışığı görmeyi biliyorum. Anlayışlı ve sezgiselim. Sezgilerimi onurlandırmayı biliyorum. Ruhsal yolumu kabul ediyorum. Ruh, zihin, beden dengesinde günlük hayatımı yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Farkındalığım en iyi, en güçlü şekilde günden güne artıyor. Yüksek benliğimle uyumlu yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Yaradan'ın sezgilere açık olma tanımını biliyorum. Güçlü bir sezgiye sahibim. Yaratıcı bir hayal gücüm var. Tüm bakış açılarını görmeyi biliyorum. Tüm olayları ve tüm insanları Yaradan'ın bakış açısıyla görmeyi biliyorum. Hayatımın her alanında içsel rehberliğime güveniyorum. Her gün sezgilerimi dinliyorum. Kendi sezgisel yeteneklerime açık olmayı seçiyorum. Sezgisel yeteneklerimi en yüksek iyilik için kullanmayı biliyorum. Kendi yoluma ve amacıma bağlı olmayı seçiyorum. Sınırsız olanaklara sahip olduğumu biliyorum. Ruhumu beslemeyi biliyorum. Geçmişi affetmeyi biliyorum. Her şeyin yolunda olduğunu görüyorum.
İçsel bilgeliğimin sesini kolayca duyuyorum. İhtiyacım olan tüm cevaplar içimde. Aldığım rehberliğe güvenmeyi seçiyorum. Sezgisel yeteneklerimi kullanıyorum. Üçüncü gözümün rehberliğini dinlemek güvenli. Her günümü hayatımın amacına göre yaşamayı seçiyorum. Her durumdaki bilgelik ve rehberliği görmeyi biliyorum. Sevinç ve mutluluk kapasitemde sınırsız olduğumu biliyorum. Kendimi yeni insanlara, yerlere ve deneyimlere açmayı biliyorum. Kendi gerçeğimin ışığında yaşamayı biliyorum ve bildiklerimi kabul ediyorum. Yaradan'ın lütfu, ışığı ve sevgisiyle doluyum. En yüksek iyiliğimin ve en büyük neşemin ortaya çıkmasına izin veriyorum. Karşılaştığım her durum, gelişme ve iyileşme için bir fırsattır. Yüksek benliğimin ışığında yaşamayı biliyorum. Her durumun içimdeki bilgelik ve rehberliğini görüyorum. Başkalarındaki en iyiyi görmeyi biliyorum. Kendimdeki en iyiyi görmeyi biliyorum. İçsel bilgeliğime erişirken dünyamda her şeyin yolunda olduğunu biliyorum. İçsel rehberliğimle bağlantı halindeyim.
Yaşam deneyimlerimi anlamayı ve onlardan derslerimi almayı biliyorum. Kendimi seviyorum ve kendimi kabul ediyorum. Benim dünyamda her şey yolunda. Ben evrenin bilgeliğine bağlıyım. İlhama ve mutluluğa açık olmayı biliyorum. Hayatım zahmetsizce ilerliyor ve ben huzur içindeyim.